Baba!
Cihan!
Baba!
Sen bekle Cihan Efendi.
Şahin!
Abini diyorum abini. Şahin'i.
Şahin ne yaptın oğlum? Ne yaptın lan?
Aç gözünü aç, bizimle kal hadi.
Ben hepsini sevdim.
Cihan'la Kaya onu devirmişler. Göğsünden vurmuşlar.
Ha?
Fırat kıydılar oğluma.
Senden başka yarımı aman duymamış olam. Tüm yollarım yarim benim senle kesişir. Senden öte yolum mu var? Kime gider, kime sorar? Kalbim sana zincirlenmiş, senden başka kimsem mi var? Senden öte yolum mu var? Kime gider, kime sorar? Kalbim sana zincirlenmiş, senden başka kimsem mi var?